GitarisTv'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Dead by Daylight oynayacağız. Çok zevkli bir oyun, çok korkunç bir oyun, harika ötesi, geren bir oyun arkadaşlar. Biri katil oluyor, dördümüz kaçmaya çalışıyoruz ve jeneratörleri çalıştırıp bu alandan çıkmaya çalışıyoruz. Yanımda Oğuzhan da var. Han kanaldan Oğuzhan.
Aa, yaratık varmış burada.
Oğuzhan çok değişik bir giriş oldu abi.
Abi ben gözlüklüyüm. İlk gözlüklüler öldürülür oğlum. Ne yapacağım ben?
Harbiden lan. Oğlum gittin sen lan, gittin.
Oğlum ilk şişman gözlüklü öldürülür biliyorsunuz. <laughs> Oğlum gözlüklüyüm, öldüm ya.
Evet, oyun başlıyor arkadaşlar. Ben de
Ya şişman ölür ya gözlüklü. Aa, ikisinden biri. Kaan abi.
Allah. Efendim canımın içi.
Kaan abi sen yanımda kal, ayrılma, tamam bro.
Efendim canım. Deneyeceğim abi, deneyeceğim. Arkadaşlar katilden kaçabilecek miyiz? Ben de bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Oğuzhan.
Abi ben korkuyorum.
Oğuzhan.
Bir dakika, çok pis korkuyorum. Bu yükleme ekranı niye böyle dört parmak tırnakla çizilmiş, daha sonra üstüne kanatılmış gibiyse?
Abi o dört parmak var ya. O dört parmak biziz abi. Bizi çiziyorlar. Oğuz başladı.
Abi aman.
Arkadaşlar başladı.
Kaan abi yanımdaki sen olduğunu söyle.
Sen misin lan yanımdaki?
Bak oynuyorum.
Aa, evet bak ben de oynuyorum.
Abi ben dolaba gireceğim. Yaratık bizi bulamaz ya. <laughs>
Oğuz hiç sanmıyorum abi, hiç sanmıyorum.
Abi çabuk jeneratör mü çalıştırıyorduk oyunda?
Aynen abi, jeneratörleri çalıştırmak ama çok zor arkadaşlar. Bir o kadar zor. Yani arada böyle space tuşuna basmanızı istiyor. O arada basamazsanız jeneratör patlıyor ve yaratık da, yani yaratık mı katil mi artık neyse yerimizi öğreniyor.
Abi ben basamam, beni biliyorsun.
Ve arkadaşlar şöyle bakıyorum. Katil eğer yakındaysa arkadaşlar maalesef kalp sesimiz artıyor. Aslında maalesef de bizim için iyi bir şey olsan.
Abi burada jeneratör, gel.
Geliyorum abi. Şu an 4 kişiyiz arkadaşlar. Buraya kamp yapmaya geldik Oğuzhan. Katil geldi ya. Olacak iş mi? Hadi.
Çabuk tamir, çabuk tamir.
Bro space çıkarsa bas bak, tamam mı? Yoksa patlar. Ben bastım.
Bana daha çıkmadı. Bak çıktı bro, geçtim.
Helal olsun.
İnşallah bir dahakine de geçeriz böyle.
Bro sağına soluna bak. Oğuz geliyor.
Abi sesle.
Oğuz geliyor.
Abi nerede?
Oğuz bırak bırak Oğuz. Saklan abi. Bilmiyorum, görmüyorum. Oğuz kalp sesi arttı lan. Oğuz geldi Oğuz.
Abi yanımda.
Oğuz geldi.
Oğlum gözükmüyor lan bu.
Abi çok fena geldi. Oğuzhan yaralısın.
Kaçıyorum bro.
Abi saklan. Bende kalp sesi gitti şu an. Arkadaşlar.
Allah kahretsin. Abi sürüyorum abi.
Oo.
Abi kolu ezildi abi. Abi geliyor abi, doğru. Abi bana bu çok bir top kaldırdı beni. Vurmayın abi, garibanım ben abi.
<laughs> Oğuzhan.
Abi tek buldun dövüyor. Lan kaza oturacak. Kaza oturacak.
Oğuzhan dur kurtaracağım seni. Dur kurtaracağım. Görüyorum seni şu an.
Arkadaşlar Oğuzhan şurada görüyorsunuz. Oğuzhan
Açtım.
çıktı lan, helal olsun.
Ne yapıyorsun lan? Abi, abi gelme gelme. Bırak soksun beni. Abi dokunmayın bana, ben çocuğum abi. Lan ne yapıyorsunuz manyak?
Oğuzhan ölmediğini söyle.
Aa, abi space geldi. Aa, space ekran.
Bro space ekranında kalmaya çalış. Seni kurtarmaya çalışacağım.
Sürekli ses çıkacak, kusura bakma. Abi beni kurtarın lütfen. Abi gidiyor.
Oğuzhan geliyorum oraya doğru.
Abi beni izliyor, bir dakika beni izliyor abi. Geleceğinizi biliyor. Sen jeneratörü çalıştır bro.
Abi emin misin ya?
Aynen abi, gidin jeneratörü çalıştırın, gıcık olsun.
Oğuzhan ama kurtarmam lazım seni.
Abi gidecek.
Oğuzhan dayanmaya çalış Oğuz. Oğuz dayan.
Abi içimden geçti.
Abi burada adam. Hayır, ikinci kişiyi de götürdü.
Oğlum niye beni kurtarmaya çalışıyorsun manyak herifler?
Oğuzhan seni resmen bekliyor ölene kadar.
Aa öldüm bro.
Hayır hayır, önümde öldü. <laughs> Arkadaşlar önümde öldü çocuk ya.
Hayır. Abi uzaya gidiyorum şimdi. Hayır.
Oğuz beni takip ediyor bro. İşin kötü tarafı beni takip ediyor.
Kaan abi.
Ne yapacağım?
Sana anlatmak isterdim de anlatamıyorum. En azından senin adamlarını anlatırım. Diyor ki öldün diyor. Ben de öldün yazısı çıktı.
Oğuz beni takip ediyor. Abi arkamda kalp sesi öyle bir arttı ki. Oğuz arkamdan geliyor. Arkadaşlar şu an benim arkamda kırmızı ışık çıktı.
Abi Kadıköy.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Abi Kadıköy sapı gibi. Kaç abi kaç.
Oğuzhan ya saklanacaktım ya. Buldu beni.
Abi kimse jeneratör çalıştırmıyor. Ne yapıyor bunlar ya?
Abi boş boş mu geziyorlar?
Aynen bro, boş boş geziyorlar. Hayır abimi bırak seni aşağılık.
Abi arkamda, arkamda.
Yok kaçamayacağım bence.
Deniyorum, ne yapayım?
Bence öleceğim bro. Sonra seni de kaza oturtacak.
Arkadaşlar sadece zorluyorum kendimi şu an. Hemen arkamdan geliyor.
Abi çabuk abi.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar yakaladı beni.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Şu an ölmüş değilim tabii.
GitarisTv gitti.
Kaza götürecek beni. Çengele takacak. Bak bak şerefsize bak nasıl. Kaçma ihtimalim var ama çengele gelmeden önce çok zor.
Abi devam et, daha çengel gözükmüyor. Devam et.
Şu an AD AD yapıyorum Oğuzhan, kaçabilir miyim?
Abi çok az kaldı, kaçarsın.
Abi kaçacağım galiba.
Kaç bro kaç.
Abi dur kaçıyorum.
Gördü lan, gördü lan.
Hayır. Hayır ya.
<laughs>
Oğlum ya saklanılmıyor. Yine aldı Oğuzhan beni.
Tamam.
Arkadaşlar AD AD yapıyorum. Çengele götürüyor beni. Abi bizimkiler bari jeneratörleri çalıştırsınlar ya.
Biri çalıştırıyor galiba.
AD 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 AD.
Abi diğerini indirdi.
Ciddi misin?
Vallahi diğer adam. Sen kaçacaksın şimdi, hazırlan.
Kaçamıyorum lan. Ha?
Kaç kaç.
Abi nasıl bir katil bu ya? Hepimize yetişiyor.
Tamam bro, geride kaldı. Diğerine şey yaptı.
Emin misin?
Evet bro, diğeriyle ilgileniyor. Bakıyorum, adamı izliyorum şu an. Sanki jeneratörlere devam et abi.
Aa.
Diğer herif ne yapıyor? Abi diğer herif de jeneratörü şey yapıyor.
Oğuz. Tahmin mi ediyor?
Abi soldan dön. Sola dön abi, sola dön. Abi sağa sağa, pardon sağa dön. Tamam abi öyle gel, öyle gel. Orada jeneratör var.
Oğuz.
Öldü abi, öldü.
Nerede bu?
Daha çok uzakta, git git. Heh. Aynen bak orada bro. Bak ses çıkarttı.
Oğuzhan ona gelecekler, duydu onu.
Kaç bro o zaman.
Arkadaşlar çok gerici bir oyun. Gerildim yani şu an. Süper derecede gerildim.
Yaratığı izliyorum da abi yaratık diğer adamı astı, orada bekliyor. Gelir.
Bekliyor değil mi? Ölmesini bekliyor.
Evet. Aynen gelirsiniz diye bekliyor bro.
Abi kaç kişi kaldık Oğuzhan biz?
2. Kaan abi yardım et şu herife. Birlikte çabukça tamir edebilirsiniz.
Tamam abi şu an şeye gidiyorum. Jeneratöre gidiyorum.
Aa.
Ne oldu abi?
Yaratığı ha.
Oğuz jeneratör arıyorum abi, jeneratör.
Oo. Kaan abi adamda space çıktı. Space'e basıyor şu anda.
Ciddi misin? Ölecek abi.
Aynen öyle. Aslında kaçma şansı vardı, kaçmadı biliyor musun salak?
Neden?
Çünkü şeye basıyorsun ya, mouse'un birinci tuşuna basıp space yapınca bir anlık çıkartıyor kendini adam.
Evet çok çok zor ama işte bir ihtimal.
Kazıktan.
Ölecek ya o.
Öldü bro.
Öldü değil mi?
Öldü bro.
Evet şu an gösteriyor bana ekranda. Arkadaşlar bir kişi daha kaybettik.
Hadi bro yapabilirsiniz.
Oğuzhan işin kötü tarafı hiç jeneratör tamir edememişiz. Bir tane bile ettik.
Bro arkandaki adam Abi arkandaki herif edecek şimdi, ediyor.
Abi duydu.
Etti.
Helal olsun. Geriye kaldı 3 jeneratör. Oğuzhan onunla bilerek takılacağım. Yakın takınalım.
Tamam ben arada ona bakıp arada sana bakıyorum. Kalp sesi duyarsam uyaracağım seni.
Tamam abi. Arkadaşlar. Benim adam adeta bağırıyor. Can çekişiyor. Şu an sesini duyma ihtimali var yakınlaşırsa. Çünkü kanamam var.
Aman abi dikkat et ya.
Oğuz ben diğer arkadaşı takip ediyorum.
O biraz daha işi biliyor gibi oynuyor da.
Aynen. Jeneratör arıyoruz Oğuzhan.
Biliyorum bro.
Ne yapıyorsun George? Beni tamir et. Oğuzhan George beni tamir ediyor şu an.
Bro sen o nasıl bir tedavi ya? Oğlum o nasıl... Omzuna ne oldu senin?
Allah.
Abi kalp sesi geliyor, dikkat et.
Aynen abi duydum.
Abi adam kaçıyor, sen de kaç bence.
Gördü mü dersin bizi?
Yok bro, kalp sesi durdu baksana, görse gelirdi.
Abi. Arkadaşlar çok gergin bir oyun ya. Ah ses çıkardım.
Aman dikkat et dikkat.
George, jeneratörler şeyde olabilir, içeride olabilir, iç bölgelerde.
Devam devam. Devam beyler. Çok iyi. Hadi acı.
Bro, jeneratör arıyoruz da bulamıyoruz.
Aha buldun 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 içeride.
Hah. Hadi abi hadi hadi çabuk. İnşallah space. Ya space'e basamadı ya Oğuzhan.
Allah. Kaçıyor bro kaçıyor.
Bro space'e basamadı ya. Bro geliyor.
Aha gel. Eğil bro eğil. Aynen taşın arkasına eğil.
Oğuz. Oğuz gördüm. Oğuz gördüm.
Bro dikkat bro kaçma. Hayır. Hayır hayır kaçma. Bekle bekle.
Abi gördüm, geliyor ama.
Bekle bekle. Gerekirse adamı sat tamam mı?
Ya ne yapayım ki? 3 tane daha var en az. Nerede bu ya?
Bak önünüzden geçiyor aslında. Ha oradan geç. Bak oradan geçiyor.
Yakın mı baya?
Işığın oradaydı.
Ses azaldı, kalp sesi.
<laughs> Çok gerici ya.
Allah.
Diğer arkadaşa bakıyorum. O da aynı şekilde senin gibi mouse'u hareket ettiriyor bro.
Ulan ya. Anında kalp atışı artmaya başladı. Oğuz canavarla ilk karşılaşma anı çok fena değil mi?
Aynen ya çok pis oluyor. İlk de beni öldürdü.
Şans ya.
Ben sana dedim gözlüklüler ilk ölür diye. <laughs>
Abi Oğuzhan bir şey diyeyim mi? Büyük ihtimal jeneratörün yanında takılıyor. Ben bu adamdan ayrılmayı düşünüyorum Oğuzhan.
Abi şu an jeneratöre doğru senin arkadaşın ilerliyor. Ses yok kalp sesi haberin olsun.
Ayrıldım Oğuzhan adamdan. Ya kargalar. Arkadaşlar jeneratör arıyorum. Herhangi bir yerde olabiliyor arkadaşlar jeneratör. Allah. Oğuz çok arttı. Oğuz beni gördü mü Oğuz?
Sanmıyorum bro. Tamam gidiyor.
Abi ya. Arttı. Lan gördü beni, gördü. Gördü beni.
Lan hayvan nasıl geliyor hayvan?
Allah'ım. Ne olur bana bir yol göster.
Bro çabuk. Aa orası lan zıpla.
Hayır. <laughs> Allah.
Arkadaşını sat arkadaşını sat.
Oğlum şu an kendimi...
Hayır. Tuzak vardı aman.
O Oğuzhan gördü mü? Tuzağın yanından sıyırdım.
Gir sağdan girseydin. Tamam abi uzakta kaldı. Hayır girme.
Abi kan izin var yerde biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Vallahi kanı bak. Yere bak yere, dolabın altına bak.
Oğuz gitti gitti.
Aynen gitti. Diğer herife bakayım ben sana bildireyim. Abi diğer arkadaşında.
Onu mu kovalıyor?
Abi dolabın kenarında geldi. Abi dolabın kenarına geldi.
Lan oğlum ben de nerede diğer arkadaşım da? Ya ben gittim Oğuz. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır gitmedi. Devam et. Abi atlamalı yerlerden geçseydin ya.
Bro atlamalı yer bulabilsem. Lan adamın yanına çıktım.
Hayır.
Ya adamın niye yanına çıktım ya? Of.
Aman abi atla abi atla.
Oğuzhan sıyırdı, gördün mü?
Abi sol sol sol. Heh. Oha.
Abi tuttu beni. Tuttu beni.
Tutma lan.
Ya tuttu ya.
Abi sağ sol yap. Sağ sol çok uzak. Sağ sol yap. <laughs> Abi oradan geçmeye çalışıyor da.
Aynen fark ettim. Şu an arkadaşlar AD'ye abanıyorum resmen. AD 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 AD. AD herif. Oğuzhan ne uzar lan, dibimdeymiş.
Abi basılı tut mouse'a. Mouse'a basılı tut. Space yap daha sonra. Sonra gelince space yap. Bir daha space yap.
Olmuyor.
Şimdi space yap. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi. Ha. Kaç bro kaç.
Aa çıktım lan, çıktım. Nereye kaçacaksam artık. Takip ediyor hıyar.
Abi diğer adam canı dolduruyor şu an. Canını dolduruyor. Devam et.
Beni mi takip ediyor?
Evet.
Oğuzhan kandırdım onu.
Gördüm fark ettim. Arkadan ışık geliyor, ışık geliyor.
Abi. Şu an var ödüm bir yerlere karışıyor ödüm.
Abi diğer adam duruyor biliyor musun? Bir şey yaptığı yok adamın.
Ya neden yapmıyor ya?
Jeneratör açtı kaçmıştır şu ana kadar. Ay.
Aa. Arkadaşlar yine tuttu beni, yakaladı ya.
AD AD abi.
Götürüp asacak şimdi arkadaşlar. Tipe bak ya. Tipe bak, çay demle.
Pislik herif ya. Abi zorla biraz daha. Zorla abi şansı. Belki kaçarsın.
Oğuzhan ama kaçmayı sen nereden öğrendin lan? Helal olsun.
Abi çabuk çabuk. Abi az kaldı. Zorla abi biraz daha.
Zorluyorum bro. Hadi hadi yapıyorum bro.
Abi soktu seni. Abi helal kaç kaç sokacak seni.
Abi ne zorladım kendimi.
Abi içeri gir içeri gir. Ha içeri gir.
Abi bari diğer adam olsan
Götür ona, ona da kovalasın.
bir şey yapsa.
Gir içeri gir. Ay!
Hayır ya.
Gitti bu defa. Bu defa git.
Arkadaşlar artık kurtarmam çok zor. Hadi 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 hadi. O kadar zorlaşıyor ki Oğuzhan bir zaman sonra.
Taktı bro.
Aa. Aa Oğuzhan gittim. Şimdi space space çıkmaya başladı bro.
Bro seni kurtarmaya çalışacak galiba adam.
Ama kurtaramaz ki, ben ne kadar space'e basabilirim.
Abi gelecek şimdi yardıma. Hadi oğlum hadi oğlum.
Benim ölmemi bekliyor Oğuzhan. Arkadaşlar space'e sürekli basmak zorundayım, yoksa o kazıklar bana giriyor.
Of.
Gelemiyor abi. Abi yavaştan geliyor yardım ama.
Başaramayacak abi, kurtaramayacağım. Abi insanın eli yoruluyor. Oğuzhan. Hadi lan kurtar beni.
Abi kurtaracak.
Hayır. Hayır. Hayır.
Aa sana da girdi. Ay. Abi o adamı da tuttu, sana da şey yaptı. Ay çok kötü oldu.
Arkadaşlar.
Ana. Abi çok kötü oldu ya.
Of.
Abi diğer herif kaçacak galiba. Baksana kaçacak gibi bir hali var.
Bakayım abi.
Aa dur, kaza oturacak ya. Ay.
Abi. <laughs> Oo, Oğuz.
Oo, son oyuncu olduğu için hemen öldü.
Evet abi.
Bro kazandı. Yaratık kazandı bro.
Arkadaşlar. Ben böyle gergin bir oyun görmedim hacı ya.
Abi ben de görmedim.
<laughs>
Baksana hepimiz kaçıyoruz ondan. <laughs>
Kaçamadık, öldük.
Aynen abi.
Leave diyelim.
Öndeki gözlüklü benim.
Arkadaşlar. Şöyle şeye çıkalım, ana ekrana. Oğuzhan oyun çok geriyor. Çok zevkli ama çok dehşet verici yani arkadaşlar. Ben böyle bir dehşetli görmedim. Oğuzcum diyeceğim bir şey var mı?
Aynı şekilde.
Videoyu yavaştan kapatıyorum abi.
Abi oyunun ücreti indi abi. Ondan istiyorsan bir bahset. Arkadaşlar da rahatlıkla satın alabilirler.
Arkadaşlar Steam'de biliyorsunuz 4 Haziran'a kadar olması lazım bir indirim var. Oyunu almak isteyen arkadaşlara buradan duyuru yapmış olalım. Oyun gördüğünüz gibi çok gerici. Aynı zamanda aranızdan biri katil de olabiliyor. Hani bu kişi de olabiliyor. Dördünüz kaçabiliyor. Zevkli bayağı arkadaşlar. Bayağı korkunç. Korkunç, korkunçlu yani.
<laughs> Korkunçtu vallahi billahi.
<laughs>
<laughs> İlk ben öldüm, gözlüklü bir ya.
Aynen abi işte gözlüğü almasan ölmeyeceksin hacı. Öldün ama gittin.
Bir dahakine, bir dahakine, bir dahakine senden olacağım yakışıklı tip.
Yapacak bir şey yok. Tamam brocum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunun bu bölümlerinde <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.